Evet sevgili Boğa Burcu, kısa süreli haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Boğa Burcu'nu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışalım. Kısmetler taşıyor sevgili Boğa Burcu. Aman dışarı gitmesin diyorum. Evet. Uzakta bıraktığın iki kişi var sevgili Boğa Burcu. Aklın onlarda kalmış. Acaba ne oldu, ne bitti diye düşünmüşsün sanki. Yani evet dönmüşsün ama o iki kişiyi kafanda düşünmeye devam ediyorsun. Bir de e, burada e, bekar olan boğa burçları e, partnerinle birlikte öyle bir anda bir araya gelmişsin ki yani dünya sizin etrafınızda sanki dönmüş. Her şeyi, tüm olumsuzlukları bir kenara itmişsiniz ve e, o anı yaşamışsınız. Ve çok güzel gözüküyor. Hani önünüz artık açık ve aydınlık ama bir kişi sizin bu birlikteliğinizden ötürü bir hayalet haline dönüşmüş. Yani e, normalde zaten hani şey sıkıntılı bir tip yani. Onaylamayan, istemeyen ve bunu duyduğu an şoka girip göz haneleri büyüyor. Bir yani iskelet surat gibi o kadar kötü bir hale bürünüyor ki ama hiçbir şey, eli kolu bağlı, hiçbir şey yapamıyor bu insan, o kadarını söyleyeyim. Siz mutlu mesut en tepede ve en zirvedesiniz ve bundan sonra alacağınız kararlara hiç kimse müdahale edemiyor sevgili Boğa Burcu. Evet, burada bir de e, bir at var. Bu at e, şey bir vaziyetteymiş. Pasif, ölü, yerin dibinde, yani nasıl anlatayım, daha ayağa bile kalkamamış. Boğa Burcu, ne yapıyorsun sen? Nasıl başardıysan bu e, atı böyle kafasından yakalıyorsun. At kısmettir. Ee, ve bu hani resmi bir haber sanki. Sen azminle yani her şeyi kopartarak alıyorsun. Yine azminle böyle bir şeyi başarıyorsun Boğa Burcu. Çok net. Yani elinle yakalaman net. Atın orada duruşu net. Çok güzel. Ve senin karşına e, ince, uzun, zayıf bir insan bir teklifle gelecek. Sana teklif sunuyor bu insan ve sen dinliyorsun. E, bayağı e, yüklü, güzel, aydınlık bir teklifle geliyor. Yani diyor ki eğer kabul edersen bu teklifi, hani sanki sana bütün servet sana ait mi ne, böyle bir e, sanki miras hukuku mu veya bir şeyin devri mi, Bir yaşlı bakım mı bilemiyorum. Yani hani sana teklif ediliyor bu, neyse. Böyle bir teklifle karşılaşıyorsun Boğa Burcu. Tabii bunu e, sekizli bir rakam bak. sekiz gün sonra olabilir. Ayın sekizi olabilir, bilemiyorum. Böyle bir teklif gündeme geliyor. Hep böyle Boğa Burcu e, falında şunu görüyorum. Senin hayatında olan anlık gelişmeler, mucizelerle birlikte tamamen bir yaratığa dönüşen, efendim e, suretlerini belli eden iskelet kafalar. Yani şoka giriyorlar, şekilden şekile giriyorlar. Yani bunları sen göreceksin zaten. Ama e, bayağı bir başarılara imza atıyorsun Boğa Burcu. Ve e, S harfli bir kişinin ani bir haberi geliyor sana. Ve bu S harfli kişi sana çok büyük bir kısmet veriyor. Bu artık nedir bilemem. Para mı? E, bir e, yetkinlik mi? Yani evet, bekar olan boğa burçları. Bir kişi diyor ki size, kalbimin anahtarını sana verdim. Sen de diyorsun ki ben de sana kalbimi verdim. Yani karşılıklı o kadar güzel bir iletişim var ki aranızda. Her şey dört dörtlük bir hale geliyor. Yani hiçbir pürüz yok. Evet, yine sana çok büyük haksızlık yapmış olan bir erkek var. Bayan Boğa Burcu. Bu erkeğin yaşı var. Deden mi? Babam bilemiyorum yani nedir? Sevgili Boğa Burcu, biraz sıkıntılı durumu onu söyleyeyim. Yani onunla ilgili haberler bir bir sana gelecek ama <clears throat> yaptıklarının farkında mı değil mi onu bilmiyorum. Bu konuyla ilgili sanki aile meclisi toplanıyor, karar alınmaya çalışılıyor. Çok ani gelişen şeyler olacak. Buna hazırlıklı ol derim. Hani senin de üstlenmen gereken şeyler olabilir. Artık böyle bir yaşlı insanın durumu. Erkek bu kişi.
Ve bir ev var burada. Yani sana geçen bir ev. Bu ev apartman gibi sanki. Bir apartman. T ya da R harfli boğa burçları. Evet, burada bir, bir e, olay daha var. O da şu. İsminde R harfi olan erkek boğa burcu. Askersin. Asker olan bir R harfi olan boğa burcu. Ee, rütben mi artıyor? Yani e, bir yükseliş var. Miğferinin üzerinde, yani hani normal askerlerin e, miğferleri vardır, üniforma. Ama e, bir üstü ne kavuşuyorsun, onu söyleyeyim. E, bunun haberi de geliyor sana. Evet, çok net. Yani burada bir asker. R harfi var. Ve hani e, sana kısmet yağıyor. E, at murattır. Sende at gözüküyor. Muradın oluyor. Asker olan R harfi olan erkek boğa burcu. Evet, şimdi tabağımıza geçelim. Evet, burada yine e, evine dev gibi bir eşya sokan kim bu boğa burcu? Yani bu kadar büyük eşyayı bir anda almışsın. Yani bir anda niyeti bozmuşsun. Kocaman bir eşya almışsın. Bu hani dev bir yatak, dev bir kanepe. Öyle bir şey ama asla hani elektronik gibi gözükmüyor. Şey bu yani ev eşyası. Ee, mobilya gibi. Mobilya türevi olarak gözüküyor. Onu söyleyeyim. Bak senin isminin içinde de küçük E harfi var sevgili Boğa burcu. Şimdi zaten almışsın, yerleştirmişsin. sekizi itibariyle tekrar bir şey alıyorsun sevgili Boğa burcu. İsminin e, içinde küçük E harfi olan Boğa burcu. Bir şeye daha, yani sen şu aralar bir alışverişle bayağı bir haşır neşir haldesin. Çoluk, çocuk, onu oraya yerleştiriyorsunuz, onu oraya. Yani böyle bir e, an gözüktü. Bir de boğa burçlarından araba e, alacak olanlar C sekiz yazıyor burada. C sekiz neyin modeli bilmiyorum. Artık <laughs> yorumlara yazarsınız. C sekiz nedir? Ben yani artık modelleri karıştırmaya başladım. O kadar çok model çıktı ki bilemiyorum. Citroen gibi hatırlıyorum ama umarım doğrudur.
Evet efendim, bir de burada yani boğa burcu, bekar olan bayan boğa burcu seni istemeye geliyorlar. Ellerinde tepsiler, çeyizler, bohçalar, bohçalar alınıyor, bohçalar veriliyor. sekizi yazıyor. Yani ne giyeceksin, saçını ne yapacaksın? Bence bir an önce hazırlıklı, çünkü duruyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Yani biraz kendine bakman lazım. Hani bu şekilde, çünkü fotoğraf çekilirse hani güzel çıkman gerekiyor. <clears throat> Evet, haklısınız yani. Aa, gelsinler istesinler diye düşünüyorsun ama olay o değil. Olay yani evet isteyecekler, bir de yani tabii senin görüntün, işte saçın başın <clears throat> bir salmışsın böyle, yani bir bırakmışsın kendini. Toparlan, ayağa kalk ve bir an önce bakımlarını şeylerini yaptır derim yani. Çünkü çok ciddi bu insanlar, yani bayağı ciddi geliyorlar. Hani kaç kişi? üç, dört, dört kişi geliyor. Ve bayan elinde kocaman bir e, tepsiyle geliyor, onu söyleyeyim. Evet, evli olan boğa burçları. Yani bir aile meselesi var. Aile meselesi derken e, tek katlı bir ev var bir yerde. Veya birinci kat, bilmiyorum. Mesele o yani. Bu evle ilgili bu evin akıbeti ne olacak? Bu ev sende olacak boğa burcu. Net gözüküyor yani hani. Hani alnının ak sütü gibi derler ya, böyle bir dairen oluyor. Evet, ferah aydınlık haberlerin var. Yeniden bir doğuş gibi sanki, hani şey bir boğa burcu var burada. Ee, çok büyük badireler atlatmış, hastalıklar, ameliyatlar, şeyler. Yani ben bunları nasıl atlattım, küllerimden nasıl tekrar doğdum diye hayretler içerisinde kendine bakıyorsun. Çünkü ayakta ve çok güçlüsün. Ve daha da güçleneceksin yani, onu da söyleyeyim. Daha bir de ayağa kalkıp eşya yerleştirmelere kalkacaksın. Yani ama yani çok da kendini yorma derim. Hani bayağı bir atak vaziyettesin çünkü. Ay onu da işte iyileşi, şunu da yapayım, bunu da yapayım gibi. Biraz yavaş yavaş, ağır ağır, sakin sakin olmanda fayda var.
T harfi olan Boğa burcu. <clears throat> Sahil kenarı bir yerlere gidiyorsun. Ve bir bebeğin doğum haberi geliyor. Ya bir akrabandan bilemiyorum. Yani böyle bir ya da bu haber de olabilir. Büyük bir haber var çünkü. Hani bu kadar büyük bir bebek değil. Bu bir haber. Yani yeni bir haberin var senin. T harfi olan Boğa burcu. Çok büyük bir haberin var. Flash haber yani. Ama çok güzel. Büyük bir kısmet. Kendin de şaşıracaksın bu nasıl oldu diye. Evet sevgili boğa burçları, haftalık kahve falı yorumunuz şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen. Yorumlarınız için de çok çok teşekkür ediyorum. Hepsini tek tek okuyorum.